Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nefis bir tarif yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir tarif, inanılmaz lezzetli ve, ve özellikle misafir ve gün sofralarının yıldızı olacak bir tarif. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle tencereme iki su bardağı ince kitel bulgurumu ekliyorum. Bu aşamada bulgurları haşlamak için kaynar suyu bulgurların üzerine gelecek kadar ekliyoruz. Ve ocağımızın altını kısıp sadece beş dakika bulgurlarımızın şişmesini sağlıyoruz. Evet, bulgurlarım şişti. Tepsime aldım ve üzerine bir yumurta, yarım çay bardağı un ve yarım çay bardağı irmik ekliyorum arkadaşlar. Burada irmiğin yarısını ekleyeceğim kontrollü bir şekilde. Daha sonra gerek duyarsam eklemeye devam edeceğim. Ve bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Bu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Uzun bir süre yoğurarak bütün malzemelerin karışmasını ve hamurumsu bir hal alması gerekiyor. Evet, bu aşamada biraz su çiseleyip geri kalan irmiğimi de ekliyorum. Ve tekrardan su çiseleyip yoğurmaya devam ediyorum bu şekilde. Yoğururken arada bir su çiselemekte fayda var arkadaşlar. Bu sayede hamurumuz daha güzel toparlanacaktır. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu toparladım. Artık sıkmaya başlayabilirim. Öncelikle şöyle portakal büyüklüğünde bir parça alıyoruz ve elimizle bu şekilde sıkarak şekil vermeye çalışıyoruz. Bu şekli daha önce hiçbir yerde gördüğünüzü zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü benim fikrim ve çok da güzel oldu. Çok da hoşuma gitti şekli. Sizinle de paylaşmak istedim. Önce hamurdan, fındıktan biraz büyük şekilde parça koparıp elimizle sıkıp daha sonra tekrardan yuvarlayıp e, verevine baş parmağımızın yanıyla bastırıyoruz bu şekilde. Bunu yaparken de parmaklarımızı arada bir suya batırmayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sıktıktan sonra parmağımla içe doğru bükerek alıyorum ki biraz daha şekilli ve kaşık görevi görsün. Kaşık şeklini üzerine gelecek sostan anlayabilirsiniz. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma da ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Lütfen beni yorumsuz bırakmayın. Hepinizden şimdiden Allah razı olsun.
Evet, şimdi köftemizin üzerine gelecek kıyma sosunu hazırlıyoruz. Şöyle iki yüz grama yakın kıyma ekledim. Ben kıymamı daha önceden toplu halde alıp, e, pa-, paketleyip dolaba attığım için tam olarak ne kadar kıyma kullandığımı kestiremiyorum. Ama siz anlıyorsunuzdur zaten. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tabii kızım izin verebilirse. Bu şekilde kıymamı karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Kıymamın rengi değiştikten sonra küçük küçük doğramış olduğum iki büyük baş kuru soğanımı ekliyorum. Özellikle soğanın bol olması gerekiyor arkadaşlar. Kıymamız ne kadarsa bir o kadar da soğan olması lazım. O zaman tadına doyulmuyor. Soğanlarımızı yumuşayana kadar bu şekilde kavuruyoruz. Evet, soğanlarım kavruldu, güzelce yumuşadı. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biberi. Acı sevmiyorsanız eğer daha az kullanabilirsiniz ama bir tatlı kaşığı da çok acı olmayacaktır. Bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Şöyle bir tur dönecek kadar da yeni bahar ekliyorum. Kıymamı tekrardan bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Şöyle az bir şey de su çiseliyorum üzerine. Evet, kıymam bitti. Şimdi onu kenara alıp köftelerimi haşlamaya geçiyorum. Şimdi tenceremi ocağımın üzerine aldım ve ü-, yarısına gelecek kadar kaynar su ekliyorum. iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Su fokur fokur kaynayınca köftelerimizin kırılmaması için özellikle böyle tek tek atıyoruz.
Ben köftelerimin yarısını kullandım arkadaşlar. Diğer yarısını derin dondurucuya attım. Evet, gördüğünüz gibi köftelerimiz haşlandı. Şimdi süzgeç yardımıyla servis edeceğim tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde şeklinde bozulma ve kırılma asla olmadı. Çok güzel görünüyor. Şimdi köftemizin en üst sosunu hazırlayacağız arkadaşlar. Cevizli ve tereyağlı bir sos hazırlayacağız. Gerçekten çok lezzetli olacak. iki yemek kaşığı tereyağımı tavama aldım, erittim ve şimdi üzerine bir tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum. Acı seviyorsanız eğer bir buçuk tatlı kaşığı ya da iki tatlı kaşığı da yapabilirsiniz. Acı çok yakışıyor gerçekten. Benim çocuklar da yediği için fazla acı kullanmıyorum. Evet, yağ eriyip böyle köpük köpük olmaya başladıktan sonra bir çay bardağı da kırılmış ceviz ekliyorum. Bu şekilde cevizlerimizi iyice karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik en can alıcı sahneye. Burası beni çok heyecanlandırıyor gerçekten. Zaten siz de anlıyorsunuzdur. Yutkunarak konuşuyorum. Evet, bu aşamada kıymamızı ekliyoruz üzerine. Kızım da burada dahil olmadan yapamıyor maalesef. Onu da arada bir bu şekilde görebilirsiniz tabii ki. Köftelerimizin üzerine kıymayı ekledikten sonra şimdi tereyağı sosunu gezdiriyoruz. Özellikle tereyağı sosunu bu şekilde den-, e, dengeli olarak gezdiriyoruz ki o tereyağın ve pul biberin, hatta cevizin vermiş olduğu lezzet köftelere nüfuz etsin. Bu aşamada da doğramış olduğum maydanozlarımı ekliyorum. Evet, bulgur köfte tarifim bu şekildeydi. Ben buna yalancı içli köfte diyorum. Gerçekten içli köfte lezzetinde. Konuşamıyorum şu an heyecandan. İçli köftenin haşlanmış versiyonu lezzetinde. Kesinlikle tavsiye ediyorum ve şimdi
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bulgur köftemi bu şekilde yaptım. Gayet güzel görünüyor. Şu an inanılmaz iştah açıcı görünüyor. Gerçekten tadına bakmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Hemen tadına bakacağım sizin için. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle tam ortadan da alıyorum. Cevizli tarafından. Biraz ceviz de alayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. Yemin ediyorum içli köfteyle aynı lezzet. Hmm, inanılmaz bir şey. Ay, aşırı lezzetli olmuş. Şiddetle tavsiye ediyorum. İnanılmaz, gerçekten çok lezzetli. Hmm. Ay, inanılmaz lezzetli. Kesinlikle yapın yani. Gerçekten yapın. Bayılacaksınız bu tarife. Hmm.